Merhabalar arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber, matematik geometri öğretmeni Cihan Irmak Bacacı. Bugünkü dersimizde A Y T geometri konularından çemberde açıları işleyeceğiz. Daha önce çemberin temel elemanlarını işlemiştik. Bundan sonraki derslerde de uzunluk ve alana geçeceğiz. Ancak daha öncesinde daha böyle e, sevi, öğrenciler tarafından sevilen bir konuya geçeceğiz. O da çemberde açılar. Çemberin açıları ile ilgileneceğiz. Şimdi ilk olarak çemberi biz daha önce tanıtmıştık arkadaşlar. Biliyorsunuz İşte e, kiriş nedir, teğet nedir, çap, yarıçap, bunların hepsini tanıtmıştık. Teğetler, kesenler, bunlar tamam. Şimdi bunların üzerinden açıları tanımlayacağız. E, yaklaşık on, on bir belki de on iki tane özelliğimiz olacak tek tek. Bunların her birini bilmek durumunda değiliz. Bazılarının sıfatlarını bilerek de çıkarımlarını yapabiliriz. Ama genel olarak Ö S Y M'nin e, ister T Y T'de ister A Y T'de sorsun, genel olarak kolay bir konudur. E, geometri konuları içinde kesinlikle yani gördüğünüz anda rahatlıkla yapabileceğiniz bir konu çemberde açılar. İlk olarak merkez açıyı tanımlayalım arkadaşlar. Merkez açı diyor ki e, elimde çemberin merkezi O noktası olsun. O noktasından iki tane yarıçap çizdiğim zaman bunların arasında oluşan bildiğimiz üçgensel köşeli bir açı var. Alfa açısı. Bu alfa açısının gördüğü yay. Görmek şu demek arkadaşlar, iki tane yarıçapın yay üzerinde ayırdığı şu parça. Yani O A bir yarıçap, O B de bir yarıçap. O zaman yay üzerindeki A ve B noktalarını birleştirdiğimiz zaman bu alfanın gördüğü yaydır. Merkez açının ölçüsü gördüğü yay ölçüsüne eşittir diyor merkez açı için. Dolayısıyla A O B açısı da A B yayının ölçüsü de burada alfa arkadaşlar. Yani basit bir şekilde diyelim ki burası bizim elli derecelik bir merkez açımız. O zaman gördüğümüz yay da elli derece olacak. Dolayısıyla A'dan pozitif yönüne dönüp tekrar B'ye gelene kadar olan yayın ölçüsü ise toplam üç yüz altmıştan elli dereceyi çıkararak üç yüz on derece bulunacaktır. Evet, açılarımızı tek tek tanıyacağız. Şimdi de sorularda en çok göreceğimiz açı türü çevre açı. Çevre açı şu arkadaşlar, K gibi bir noktayı alıyoruz. Ee, çemberin yayı üzerinde, yani çemberin çevresi üzerinde. Dolayısıyla orada oluşan iki tane kirişin oluşturduğu açıya da biz çevre açı diyoruz. Çevre açının gördüğü yay kendisinin daima iki katıdır. Bu iki tane kirişin yine farkındaysanız yay üzerinde ayırdığı şu parça alfanın gördüğü yaydır. Ee, çevre açı alfa ise gördüğü yay arkadaşlar kendisinin iki katı iki alfadır. Ee, A B yayı burada iki alfa, buradan tersten vermişiz. Dolayısıyla çevre açı gördüğü yayın yarısı olacağı için de alfa olacaktır. Hatta Birçok kitapta konu anlatımında şu da vardır. Örneğin biz iki alfayı gören sonsuz tane çevre açı oluşturabiliriz. Bunların her biri, örneğin P noktası da bir çevre açıdır. Gördüğü yay iki alfa. O zaman kendisi tekrar iki alfanın yarısı alfa olacaktır. En önemli açımızı da tanıttık. Çevre açı. Şimdi gelelim öğrencilerin biraz da biraz daha görmekte zorlandığı açı türüne, teğet kiriş açı. Şimdi burada dikkat ederseniz T K bir teğet doğrusu, T noktası çembere değme noktası, T A da bir kiriş. Şimdi nasıl tanımlamışız? T, teğet değme noktası olmak üzere teğet kiriş açının ölçüsü, bakın teğet ile kiriş açısı arasındaki şu açıdan bahsediyoruz. Ölçüsü gördüğü yay ölçüsünün yarısı, yarısına eşittir. Burada bir şey dikkat edin. Burada aslında şöyle bir açı yok arkadaşlar. Kirişle yay arasındaki bir açıdan bahsedemeyiz biz. Yani düz bir şekille oval bir şekil arasındaki açıdan bahsedemeyiz. Burada aslında çember çıksa da oradaki teğet kiriş açı dediğimiz alfa yerinde kalır. Yani T K, T, T A'da kiriş olduğuna göre e, biz bu alfa açısına teğet kiriş açı diyoruz. Aynı çevre açıda olduğu gibi gördüğü yayın yarısına eşittir. Gördüğü yay teğet değme noktasından başlayarak kirişin sonuna kadar olan yaydır. T A yayı iki alfa ise bizim K T A teğet kiriş açımız alfa olacaktır. Hatta yine biraz önce söylediğimin bir benzerini göstereyim şu, şurada. Çemberde uzunlukta da bunu kullanacağız. Bu açı da alfadır arkadaşlar. Yani buradan anlayacağımız şey aynı yayı gören teğet kiriş açı ile çevre açı ölçü olarak birbirlerinin aynısıdır. En önemlilerden birini daha tanıttık. Şimdi gelelim iç açıya. İç açı şu. İki tane kirişimiz var bizim. K gibi bir noktada kesişiyor bu kirişler. K noktası çemberin merkezi değilse oluşan, burada oluşan açıya biz iç açı diyoruz. Ters açılardan burası da alfa. İç açı şöyle. Gördüğü yayın e, yarısı, iki katı vesaire bunlar değil. Gördükleri iki tane yay var. İki alfanın da. Birisi A B yayı, birisi de D C yayı. Bu iki yayın toplamının yarısı olarak alfayı çok rahat buluruz. Örnek vermek gerekirse diyelim ki burası yüz derece yayın ölçüsü. Burası da diyelim ki arkadaşlar yetmiş derece. O zaman yüz ile yetmişi topladık. yüz yetmiş, ikiye böldüğümüz zaman seksen beş derecelik bir iç açı bulmuş oluruz. Yani iki tane kirişin oluşturduğu açıya iç açı denir. E şimdi iç açı olduğu gibi de dış açımız var. Dış açımız da şöyle. İki tane kirişimiz var bizim yine. Bakın A D kirişi ve B C kirişi. Ancak bunlar çemberin içinde kesişemiyorlar. Uzantıları çemberin dışındaki bir K noktasına kesiştiğini varsayarsak burada bir dış açı oluşuyor. Alfa açısı. Şimdi bunun da gördüğü yer Çemberi son kestiği ve ilk kestiği yaylara bakalım. Bu yayların bu sefer arkadaşlar farkının yarısı olacak. Yani iç açıda toplayıp ikiye bölüyorduk. Dış açıda farkını alıp ikiye bölüyoruz. Yine örnek vermek gerekirse burası diyelim ki doksan derece, burası ise yirmi derece. O zaman doksandan yirmiyi çıkardık yetmiş. İki eşit parçaya bölersek, yani ikiye bölersek otuz beş derecelik bir açı bulmuş oluruz dış açıyı. Bunu da tanımlamış olduk. Şimdi bir başka özellik arkadaşlar. Şimdi bu formül değil bundan sonrakilerin çoğu. Sadece gördüğünüz zaman yapmanız gerekenler. Mesela bir tanesi şu. Eğer bir çemberde O merkezi bir çemberde T K teğet doğrusuysa elimizde O merkez var. T K'da teğet doğrusu var. O noktası ile teğetin değme noktasını birleştirirsek burada olduğu gibi farkındaysanız bir dik açı elde ederiz. Bunu sadece T noktası için değil, atıyorum. Burada da bir başka teğet değme noktası var. P. O zaman ben yine merkezi teğetin değme noktası ile birleştirirsem burası yine doksan derece olacaktır arkadaşlar. Ha, bu arada bunun tersi de doğru. Yani mesela elimizde bir tane teğet var. Teğetten bir tane dik çıkıyor arkadaşlar şöyle. Bu dik eğer teğet değme noktasında çemberin yayına dikse mutlaka ve mutlaka uzantısı merkezden geçmek durumundadır. Ters olarak da doğru bir bilgi olmuş oluyor. Devam edelim. Bir başka özelliğimiz yine çok göreceğimiz bir özellik. Bir çemberde çapı gören çevre açı doksan derecedir denmiş. Şöyle ki, şimdi elimizde O merkezi bir çember var. A B de çemberimizin çapı, farkındaysanız. K noktası çemberin çevresi üzerinde. E şimdi her çap çemberi iki eşit parçaya böler. Hem alan olarak hem işte yay uzunluğu ve açısı olarak. Dolayısıyla burası yüz seksen derece. yüz seksen dereceyi gören bir çevre açımız var. E biliyorsunuz çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. O zaman doksan derece olacak. Keza ben sadece K noktası değil, yine yay üzerinde sonsuz tane dik açı oluşturabilirim arkadaşlar. Dik üçgen. Buradan aslında şunu da anlıyoruz. Şimdi bir dik üçgenin etrafına çember çizdiğiniz zaman köşelerinden geçecek şekilde çevrel çember, onun merkezini bulmak çok basit. Dik üçgenin hipotenüsünün orta noktası. Burada gördüğünüz gibi. Bunu da halletmiş olduk. Devam edelim. Sorularımıza geçmeden önce bütün özellikleri adım adım işliyoruz. Şimdi arkadaşlar ne demişiz? Çemberin içinde iki tane kirişimiz var. A D kirişi ve B C kirişi. Bir çemberde eşit kirişlerin ayırdığı yay ölçüleri de eşittir demiş. Evet, bunun tersi de doğru bu arada. Şimdi burada A D kirişi ile farkındaysanız B C kirişi birbirlerine eşit. E, kirişlerimiz eşitse kendi taraflarında ayırdıkları bu gördüğünüz A D yay uzun yay açısıyla uzunluk olarak da eşit bu arada. Açısal olarak da B C yay açısı birbirlerine eşit olacaktır. Bunu söyleniyor. Bunun tersi de şöyle doğru. Eğer yay uzunlukları açısal olarak veya uzunluk olarak eşitse o yayın köşe noktalarını birleştiren kirişler de birbirlerine eşit olacaktır. Ama şöyle bir bilgi yok arkadaşlar. Mesela şunu da göstermiş olayım. Elimde dört santimlik bir kiriş var. Bir de burada altı santimlik bir kiriş var. Örneğin dört santimlik kirişin ayırdığı yay açısı kırk derece ise altı santimlik kirişin ayırdığı yay açısı altmış derece değildir. Yani orantı söz konusu değil, eşitse eşit. Bunun akabinde başka da bir özelliğimiz yok. Bu arada ileride dairede alanda da kullanacağız ama bu kirişler eşit olduğu zaman sadece açılar değil, bu kirişlerin kendi taraflarında ayırdığı daire kesmelerim var arkadaşlar. Şu bölgeler, bu bölgenin alanları da birbirlerine eşittir. Şimdi ne deniyor? Elimde bir çember var. Bir çemberde paralel kirişler arasında kalan yay ölçüleri eşittir denmiş. Farkındaysanız A D kirişi ile B C kirişi birbirlerine paralel. Bunların uzunlukları eşit olmasına gerek yok. Sağlı ve sollu veya yukarı aşağı bu paralellik doğrultusundaki yayların ölçüleri birbirlerine eşittir arkadaşlar. Örneğin biraz önceki özelliğiyle kullanarak şunu söyleyebiliriz. Biz D C'yi ve A B'yi birleştirirsek bunlar da eşit kirişler olacağından orada A B C'de bir ikizkenar yamuk olarak karşımıza çıkacaktır. Devam edelim özelliklerimize. Şimdi de teğetle alakalı bir özelliğimiz var. Elimizde bir çember var. T ve P teğet değme noktaları, işte K'dan gelen T ve P'den geçen doğrularımız teğet doğruları. T ve P teğet değme noktaları olmak üzere demiş. Bakın şuradaki bir dış açımız var. Alfa. O alfa ile teğet değme noktalarının e, oluşturduğu beta yayı var. Bu iki açının toplamının ölçüsü daima yüz seksen derecedir arkadaşlar. İki tarafında teğet olma şartı var ama. Örneğin burası eğer kırk derece ise o zaman betamızda T ile P yayları arasındaki açının ölçüsü de toplamı yüz seksen derece olacağından yüz kırk derece olacaktır. Bu da tamam bu özellikten sonra. Bir başka özelliğimize gelelim. Biraz önceki özelliğimizin yarım çember hali var. A B çaplı yarım çemberde demiş. Buralarda bir yerde bir merkezimiz var. T, T, D M noktası olmak üzere. Şimdi yine bir dış açımız var. Alfa. T, D M noktasıyla B arasındaki yayın ölçüsü de beta olsun. Bu iki açının toplamı bu sefer doksan derecedir arkadaşlar. Biraz önce çember fullken, tamamen bir çemberken yüz seksen dereceydi. Şimdi doksan derece. Bunun çok basit mesela şöyle bir görünüm de yapabiliriz ispat şeklinde. Merkezi teğet değme noktası ile birleştirirsem burası doksan derece olacağından, bununla beraber e, merkez açı gördüğü yaya eşit olacağından burası beta. E, T O K dik üçgeninde beta ile alfanın toplamı doğal olarak doksan derecedir. Yani özelliği hiç bilmesek de rahat bir şekilde soruyu ispatıyla yapabiliriz. Şimdi gelelim kirişler dörtgenine arkadaşlar. Şimdi kirişler dörtgeni şu. Elimizde bir çember var. Çemberin içinde adı üzerinde kirişlerden oluşan bir dörtgenimiz var. A B C D tamamı kiriş olmak üzere çember, çemberin e, daha doğrusu kirişler dörtgeninin köşeleri çemberin yayı üzerinde. Şimdi çemberde A B C D kirişler dörtgeni olmak üzere demiş. Karşılıklı açıların toplamı arkadaşlar kirişler dörtgeninde yüz seksen derecedir. Örneğin bu açı diyelim ki seksen derece. O zaman karşısı yani A B C açısı yüz derece olmak zorunda. Şimdi burada şöyle bilgi vermek gerekiyor. Ee, her üçgenin çevresine çember çizilebilir arkadaşlar. Mesela biraz önce söyledik, dik üçgenin etrafına çizdiğiniz zaman hatta onun merkezi hipotenüsün orta noktasıdır. Ama her dörtgenin etrafına çember çizilmez. Çemberin çizilebilme şartı işte bu şart. Yani e, kirişler dörtgeni olma şartı. Kısacası bir dörtgenin etrafına çember çizebilmem için onun karşılıklı açılarının toplamının yüz seksen derece olması lazım. Mesela buna şöyle bir örnek vermek istiyorum. Elimde şöyle bir dörtgen var. Hatta direkt soru olarak da bunu sorayım. Şimdi deniyor ki A B C D bir dörtgen. Şu açıları da verelim hatta. Örneğin burası yirmi derece olsun. Burası yetmiş beş derece. Burası kırk beş derece. Burası da kırk derece olsun. Ve benden şu açıyı istiyor. A C ve B D köşegenlerinin kesişimindeki açıyı istiyor. Şimdi ben şunu biliyorum. Normal şartlar altında bu soruyu çözmek e, şunu gerektirir. Bayağı bir işlem gerektirir. Yani üçgen, sadece üçgen bilgisiyle çözemeyiz zaten. Ama şimdi şunun farkında mıyız? A B C D bir dörtgen. B açısının tamamı seksen beş derece, D açısının tamamı doksan beş derece. Yani toplarsak yüz seksen derece. O zaman toplamları karşılıklı olarak yüz seksen derece olan bir dörtgenin ben köşelerinden geçecek şekilde bir çember çizebilirim. Yani bu bir kirişler dörtgenidir. E dolayısıyla çemberi çizdikten sonrası da çok basit. Neden? Mesela dikkatinizi çekerim. Bu açı yirmi derece. yirmi derecenin gördüğü yay Kendisinin iki katı çünkü o bir çevre açı. Ama A B yayını gören bu açı da yirmi derece. Bu da bir çevre açı. E şimdi şu noktaya K dersek K B C üçgene bakarsanız kırk beş ile yirminin toplamı altmış beş derece. O zaman X açısına yüz on beş derece kalacaktır. Böylelikle çemberi çizdiğimiz anda çok rahatlıkla e, soruyu çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Kirişler dörtgenin özelliği de bu. Evet arkadaşlar, şimdi sorularımıza başlayalım. Konu anlatımını ve özelliklerimizi çemberde açıları verdikten sonra. Şimdi diyorum ki şekildeki çemberde A C ve C E kirişleri C noktasında kesişiyor. B C D bir üçgen oluşturmuş orada. İşte B açısı yetmiş iki derece, D açısı o üçgende otuz üç derece. Şimdi ne demiş? Yukarıda çember üzerinin, üzerinden ölçüm yapmak için kurulmuş bir düzenek görülmekte. Düzenekte B D engeli ölçümü güçleştirmektedir. Buna rağmen C noktasından yapılan ölçümde A F E yayının ölçüsü kaç derece bulunur denmiş. Şimdi A F E yayı şurası arkadaşlar. Şöyle bir yay. Hemen şuna bakacağım. Bu yayı gören bir çevre açı veya merkez açı var mı? Var. Şuradaki çevre açı var. Eğer ben bu ölçüyü bulursam üçgenden çok rahatlıkla iki katına katlayıp A F E yayının e, ölçüsünü de bulacağım. Şimdi yetmiş iki derece ile otuz üç derecenin toplamı nedir? yüz beş derece. O zaman burası yetmiş beş derece. E, gördüğü yayda çevre açının gördüğü yay kendisinin iki katı olduğu için A şıkkı yüz elli derecelik yay bulunacaktır. Devam edelim sorularımıza. Şimdi bir saat kadranı verilmiş. Saat yediyi gösteriyor. O merkezi çember üzerinde eşit aralıklarla yerleştirilmiş saatleri belirten çizgiler vardır deniyor. Ee, saat tam yedi olduğunda akrep ile yelkovan arasındaki geniş açının gördüğü yayı gören çevre açı X nedir demiş. Şimdi adım adım başlayalım. Bir kere şunu bileceğiz. Saat on iki bölme, on iki eş bölmeye ayrılmış. Yani üç yüz altmış dereceyi on ikiye bölersek her bir kadran arası, her bir e, saat arası üç yüz altmış bölü on ikiden otuz derecedir. E şimdi X bir çevre açı arkadaşlar ve gördüğü yay dikkat ederseniz A'dan başlıyor. Şu şekilde C'ye kadar, yediye kadar gelmiş. E kaç tane burada kadran var? Yani aralık var. Toplam yedi. O zaman yedi çarpı otuz iki yüz on derece olacaktır. E X açısının gördüğü yay kendisinin e, farkındaysanız yarısı olacağı için çevre açı iki yüz on bölü ikiden çevre açımız rahatlıkla yüz beş derece bulunur arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneğidir. Devam edelim. Şimdi O merkezde yarım çember verilmiş. O merkezde C D çaplı bir yarım çemberim var. A B C D'ye paralel. E, verilen açılar bir elli derecem var ve X açısı sorulmakta. Çok rahatlıkla yapabileceğimiz bir soru. Şöyle ki, öncelikle elli dereceyi Z'den dolayı buraya, X'i de yine Z'den dolayı, yani paralel çizgilerden dolayı buraya alabiliriz. E şimdi elli derecenin gördüğü yer arkadaşlar, bakınız şurası. Merkez açı olduğu için yine elli derece. Paralellik bize karşılıklı olarak eşit yaylar sağlayacaktı. O zaman burası da elli derece. O elli derece X açısı görüyor farkındaysınız ve X bir çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği yirmi beş derecedir. Devam edelim. Şimdi burada da arkadaşlar O merkezi bir çemberim, bir D doğrum var, teğet doğrusu, T de teğetin değme noktası. Şimdi mesela bir elli üç derecem var. Bu teğet kiriş açı. Sonra C köşesinde bir on beş derece var. Bir de benden ne istemiş? A B T yayı isteniyor. Şu yay. X diyelim buna. Şimdi o açı kaç derecedir demiş. Hemen bakalım. Şimdi öncelikle değişik bir yoldan gidelim burada. Bakınız. Şöyle bir çizgi çekersem. Bu da yarıçap. Bu da yarıçap olduğu için ikizkenar bir üçgen elde ettim. on beş derece ise burası on beş derece. on beş on beş daha otuz buraya kaldı yüz elli derece. Üçgen kullandık. E bu yüz elli merkez açı. E dolayısıyla gördüğü yay da yüz elli derece. Peki. Sonra teğet kiriş açım var elli üç derece. Gördüğü yay teğetin değme noktasından C'ye kadar kendisinin iki katı. Yani yüz altı derece. E şimdi yüz elli ile yüz altıyı toplarsak arkadaşlar iki yüz elli altı derece. E bizim toplamda tüm yay üç yüz altmış derece olduğundan üç yüz altmış dereceden iki yüz elli altı dereceyi çıkarırsak x açısı kalacaktır ki o da B şıkkı yüz dört derece olarak bulunur arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bu sorumuzda da O merkezi yine bir yarım çemberimiz var. Tamam. Sonra B teğet değme noktası A C teğet doğrusu kırk sekiz derecelik bir çevre açı verilmiş. Bizden x açısı istenmekte. Gayet kolay bir soru ama şöyle düşünürsek, olayı sadece kurallar olarak değil de şöyle yapalım. Biz merkezi teğetin değme noktası ile birleştirirsek zaten burası doksan derece. Bununla beraber çizdiğimiz çizgi de yarıçap, O D çizgisi de yarıçap. Yani birbirlerine ikizkenar oluşturuyor. Dolayısıyla kırk sekiz derece taban açıları eşit olacağından burası da kırk sekiz derece olacaktır. X nedir? doksan derece ile kırk sekiz derecenin toplamı. Yani yüz otuz sekiz derece olarak bulunacaktır. Cevap A şıkkıdır. Evet, şimdi gelelim şöyle bir soruya. O merkezi bir çemberimiz var. A B ile A F çizgileri eşit. Şimdi buna dikkat edin. Arada bir ikizkenar üçgen veriliyor. Şöyle. Şuraya kadar ikiz. Sonra demiş ki işte C A D on beş derece. Buna göre A E B yayının ölçüsü. Şu yayın Ölçüsü isteniyor. Şimdi adım adım gidelim. Birincisi bu açıyla arkadaşlar şu açı birbirlerine eşit. İlk etapta bunu yapacağız. Bununla beraber on beş derecelik bir açımız var. Onun gördüğü yay otuz derece olacağından bu tarafı arkadaşlar A D çap olduğu için yüz elli derece kalacaktır. E şimdi yüz elli dereceyi gören bir çevre açımız var. A B C. O da yarısı yetmiş beş. E bu yetmiş beş ise ikizkenar üçgenden dolayı biraz önce gösterdiğimiz gibi bu da yetmiş beş. O zaman şuradaki açıya mesela başka bir yolda var ama buradan gitmek istiyorum. A F C üçgene bakınız. on beş derece ile C köşesindeki açının toplamı yetmiş beş yapacağından buraya altmış derece, altmış derece bir çevre açı ve gördüğü yay isteniyor bizden. Kendisinin iki katı olacağı için basit bir şekilde yüz yirmi derece bulunacaktır. Bir sonraki sorumuzda şöyle. Yine O merkezi bir çemberimiz var. Bu sefer çap E B çizgisi. Şimdi burada önemli bir bilgi diğer sorularda olmayan E D ile D C birbirlerine eşit. Bunu nasıl kullanacağız? Bu önemli. Sonra A E B açısı kırk derece. Birincisi dikkat ederseniz E B çap olduğu için bir kere çapı gören çevre açıdan bu açı doksan derece. Bununla beraber sırf üçgen bilgisini kullanarak burası da elli derece bulunacaktır. Şimdi peki o eşitliği şöyle kullanacağız. B ile D'yi birleştirirsek burası çapı gören çevre açıdan doksan derece olacak. Şimdi tamamen şuna odaklanmalıyız. B E C üçgenine. Şimdi bu üçgende bir dik yani yükseklik gittiği kenarı iki eşit parçaya bölüyor. Yani burada kesinlikle ikizkenar bir üçgen var arkadaşlar. Aynı burası açıortay. Ve x açısı ise şuradaki açıda x açısı olacaktır. E şimdi elli derece ise arkadaşlar geri kalan yüz otuz derece iki eşit parçaya bölelim. altmış beş altmış beş. Örneğin B D C üçgeninde altmış beş doksan ise x açısına basit bir şekilde E şıkkı yirmi beş derece kalacaktır. Doğru cevabımız. Şimdi şöyle bir soruya bakalım. Şimdi elimizde yüzeye benzer iki tane çember var. Şekildeki ayrık çemberlerde demiş A D ve A E sırasıyla D ve E noktalarında teğettir. Tamam. B C F. Bakın şu yay bize seksen dört derece olarak verilmiş. E burası çevre açı gördüğü yayın yarısı olacağı için kırk iki derece olacak. Şimdi diğer çembere baktığımızda ise A'dan gelen çizgiler D ve E'de teğet. Dolayısıyla D E yayıyla kırk iki derecenin toplamı yüz seksen derece olmalıydı. O zaman arkadaşlar buradaki açıya yüz seksen eksi kırk ikiden yüz otuz sekiz derece kalacaktır. Peki benden neresi isteniyor? D G E açısı. Şuradan itibaren şuraya kadarki yer. üç yüz altmış dereceden Basit bir şekilde yüz otuz sekiz dereceyi çıkarmamız lazım arkadaşlar. Bu da A şıkkı iki yüz yirmi iki derece olarak doğru cevap bulunur. Devam edelim. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Şekilde kesilen iki tane çemberimiz var. A D C üçgeni ve E B F üçgenlerini oluşturmuş. A D C açısının tamamı yüz otuz derece ise E B F yani küçük üçgendeki B açısı kaç derece deniyor? Şimdi bu soruyu şöyle yapacağız. Öncelikle şu açıya A açısı diyelim arkadaşlar. Şuradaki açıya da C açısı. Şimdi ben şunu şöyle birleştireyim. Şimdi dikkatinizi çekelim. Önce büyük çembere bakalım. Şimdi büyük çemberde şurada bir e, çevre açı var. Dikkatiniz e, şuna odaklansın. Şu yay A'nın iki katı iki A. E, büyük çemberde onu gören çevre açı burası da A olmak zorunda. Şimdi küçük çembere bakalım. C açısının gördüğü bir D E yayı var. iki C. Aynı iki C'yi gören şurada da bir çevre açımız var. Yani burası da C. Kısacası bizden istenen açı A artı C. Peki bana verilen ne? Şimdi D A C üçgeninde A ile C'nin toplamı D'nin tamamı yüz otuz derece olarak verildiği için elli derece olacaktır. E benden de istenen zaten C ile A'nın toplamı olduğu için doğru cevap D seçeneği elli derecedir arkadaşlar. Son olarak şöyle bir soruya bakalım. Şimdi deniyor ki A B D ve A B C birer dik üçgen. Dikkat ederseniz ve bunların hipotenüsleri ortak. A B hipotenüsü. Şimdi kırk iki derece verilmiş, on sekiz derecelik bir açı verilmiş ve A D çizgisi iki kök üç santim verilmiş. Buna göre A B C üçgenin çevrel çemberin yarıçapı. Şimdi zaten burada ilk bilmemiz gereken şey şu. Biz her dik üçgenin etrafına çember çizebilirdik ve hipo, e, hipotenüslerinin orta noktası da o çemberin merkezi olacaktı. Ancak burada hipotenüsü ortak iki tane dik üçgen var. Dolayısıyla bir çember çizdiğimiz zaman hem D noktasından hem C noktasından geçecek arkadaşlar. Şöyle bir çemberimiz olacak. Bu çemberin merkezi de O noktası. E şimdi O noktası bir merkez. Şurası kırk iki derece. Farkındaysanız. Bu bir çevre açı. Gördüğü yer kendisinin iki katı. seksen dört. Ancak bu seksen dört dereceyi gören de şurada bir bizim çevre açımız var. seksen dördün yarısı kırk iki derece. Bu açının tamamı farkındaysanız altmış derece. altmış doksansı bu açı otuz derecelik bir açı kalacaktır. E şimdi D A B demek ki bir otuz altmış doksan üçgen. otuz derecenin karşısı iki kök üç ise doksan derecenin karşısı dört kök üç olacak. Ancak bizden yarıçap istendiği için iki kök üç, iki kök üç diye ayrılacaktır. Yani bizden de çevrel çemberin yarıçapı denmişti. E şıkkı iki kök üç santim bulunacaktır. Evet arkadaşlar, çemberde açılarımızın sonuna geldik. Sorularımızı da çözdük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.